Arkadaşlar bugün tavuk ocağına hoş geldiniz. Bugün bir tavuk yapacağım.
Evet arkadaşlar, Turgay Usta'nın mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber tavuk şinitsel yapacağız evde. Tavuk şinitsel için gerekli olan malzemelerimiz üç adet tavuk göğsü aldık arkadaşlar biz. Siz iki de alırsınız, bir de alırsınız. Bu size kalmış. Baharat olaraktan kimyonumuz, tuzumuz, karabiberimiz, kırmızı toz biberimiz, yumurtamız, unumuz ve galeta unumuz var arkadaşlar. Öncelikle tavuklarımızı şu şekilde keseceğiz arkadaşlar. İnce ince. Bu şekilde kesiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde tavuklarımızı kestikten sonra kestiğimiz tavuklarımızı öncelikle yumurtaya baharatlarımızı atıyoruz arkadaşlar.
Şimdi başlayayım.
Baharatlarımızı şu şekilde bir çay kaşığı kırmızı toz biber attım. Bir çay kaşığı karabiber atıyorum arkadaşlar.
Baba ben de atabilir miyim?
Tabi buyurun. Bir çay kaşığı kimyon atıyoruz arkadaşlar. Bir çay kaşığı tuz atıyoruz.
<laughs>
Biraz daha atacağız arkadaşlar. Şöyle yarım kadar. Ve yumurtamızı karıştırıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde.
Baba ben de değiştirebilir miyim?
Tabi. Evet, bu şekilde yumurtamızı karıştırdıktan sonra
Baba ne kadar oldu tadı, böyle oldu mutlu. Bol bol yap, iyice bol yap.
tamam.
Bolca bolca.
Evet arkadaşlar, yumurtamıza baharatlarımızı attık. Şu şekilde tavuklarımızı bir streç filmi yardımıyla ve tavuklarımızı bu şekilde alıyoruz.
Baba eldivenlerimi yapacağım. Ben dedim.
Bu şekilde. Evde et döveceğiniz yoksa bardağın yardımıyla şu şekilde arkadaşlar.
Baba ben, baba ben yapacağım.
Biraz daha inceltiyoruz tavuklarımızı.
Elime yapıştı.
Şu şekilde.
Baba şimdi ben yapabilir miyim?
Gayet incelttik, güzel bir şey. Bu şekilde.
Baba ben de bardağı.
Tamam, yap kızım. Evet. Şu şekilde.
Baba yarmalı şimdi.
Bu şekilde incelttik tavuklarımızı. Ve bunları sıra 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 bu şekilde incelterek yapıyoruz arkadaşlar.
Baba onu da yapacağım, tamam mı? Ama bu neden atıyorsun eldivenleri gibi?
Tamam, lazım değil kızım sana. Evet arkadaşlar, şu şekilde. Ve tavuklarımızı
<laughs>
yumurtamızla birleştirip önce beyaz una sonra da gallete ununa bulayacağız arkadaşlar.
Onun içine koy.
Tabii şu şekilde yaptıktan sonra şu şekilde
Baba ben yapacağım bunu.
arkadaşlar, bu şekilde yapabilirsiniz.
<laughs> Ben de böyle kıvırdım.
Şu şekilde. Hepsini bu şekilde arkadaşlar.
Baba ben elimi tutamıyorum.
Önce beyaz unu da şu şekilde şey yaptık.
Ya baba alar mısın benim kemer?
Fazlasını tabii şu şekilde alıyoruz. Ve gallete unumuzu arkadaşlar oradan ardından.
Baba benim kalbim. Baba benim kemer alır mısın? Oraya kaçtı.
Tamam kızım, alırız. Bu şekilde güzelce her tarafına buluyoruz. Ve hepsine aynı işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yumurtalama ve unlama işlemimiz bitti. Şu şekilde hepsini yaptık. Ve tavamızda kızartma işlemine geçeceğiz. Öncelikle tavamızda kızartmadan önce patateslerimizi bir kızartıp servise hazır hale getirelim. Evet arkadaşlar, patateslerimizi kızan tavamıza atıyoruz, yağımıza.
Yaptım.
Ve kızarmaya bırakıyoruz. Evet, patateslerimiz kızardı. Patateslerimizi şu şekilde çıkartıyoruz arkadaşlar. Evet, patateslerimizi kenara aldıktan sonra artık hazırlamış olduğumuz tavuk şinitsellerimizi yağın içine atıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde kızarmasını bekliyoruz. Bunların hepsini bu şekilde kızartacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayınız. İstediğiniz bir tarif varsa yorumlarda belirtiniz arkadaşlar. Herkese teşekkürler. Evet arkadaşlar, pişerken tavuklarımızı şu şekilde çevirelim ki iki tarafı da eşit bir şekilde pişsin arkadaşlar. Şu şekilde çeviriyoruz. Evet arkadaşlar, pişen şinitsellerimizi şu şekilde tabağımıza alıyoruz. Ve hepsini bu şekilde kızartmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Gayet de güzel oluyor. Evet arkadaşlar, tabağımız hazır, tavuk şinitselimiz. Bu şekilde servis edebilirsiniz. Gayet güzel bir tabak oldu. Yemeğe geçebiliriz. Evet Yaren Hanım, siz bir şey söylemek ister misiniz?
Hı hı.
Buyurun, kamera sizi bekliyor.
Merhaba arkadaşlar. Çok Hoş geldiniz.
Tavuğumuz hazır.
Tunamız bazı.
Tavuk şinitsel.
Çekti taraf. Bu ne?
Mantığımız ah, o.
Neden onu çektiniz?
Evet arkadaşlar. Tarifimizi beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı unutmayınız. Daha fazla video için yorumlarda belirtiniz. Herkese teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çekil.